Merhaba dostum, sana bugün seni uyandırıcı, seni sana buldurucu bir soru sormak istiyorum. İnsanlar ne der diye mi yaşıyorsun, yoksa sen ne dersin diye mi yaşıyorsun? Bir düşün bakalım. Hadi gel hep beraber bu konuyu birazcık irdeleyelim. Hayatımız boyunca doğduktan sonra daha önceki videolarımda anlattığım gibi bir özümüzün üzerine giydirilen kişiliğe sahip oluyoruz. Bir nevi kişilik illüzyonuna mahkum oluyoruz. Bu bilinçli bir mahkumiyet değil. Gerçi her ne kadar biz bu dünyaya doğmadan önce bir kader seçip, ruhsal rehberlerimize bir kader seçip bu dünyaya doğsak ve o kaderi deneyimlesek de sonuçta o kişilik illüzyonundan, kişilik saplantısından, sahte kişilikten çıkmamız mümkün. Bu kişiliğimizin bize dayattığı öğrenilmiş kalıplarla, öğrenilmişliklerle bizler hayatta ilerliyoruz. Ve özellikle sosyal hayata adım attığımız o ilkokul yıllarından itibaren insanların dediklerini fazlasıyla kale alıyoruz. Tabii ki mizacımız, kişiliğimiz ya da kendi içimizde barındırdığımız çeşitli güçlü ve zayıf yanlarımız, fırsatlarımız ve tehditlerimiz bizim olaylara nasıl tepki vereceğimizi çok iyi bir şekilde belirliyor. Ancak hayat içinde çoğumuz acaba insanlar ne der diye düşünüyoruz. Özellikle Batı toplumlarında bireysel toplumlar oldukları için, bireysel bir kültüre sahip oldukları için egonun, benliğin öne çıkartılması daha önemli. Çünkü hayatlarındaki mutluluk her şeyin ötesinde. Ve Locke'ın da dediği gibi zamanında o toplum sözleşmesi var ya, sessizce yapılan toplum sözleşmesi sayesinde insanlar birbirlerinin alanlarına girmiyorlar. Fakat kolektif kültürlerde, ki bizler de kolektif kültürlerden biriyiz Türkiye'de, benlik daha geri planda. Benden ziyade önce bizi düşünmek var. Fakat bir türlü benliğimizde, kendi içimizdeki o barışıklığı yaşamadığımız için, yeterliyim, diye, değerliyim, sevilmeye layığım mesajlarını kendi içimizde yaşamadığımız için bizler dışarıya karşı olan o biz kısmını tam halledemiyoruz. Yani sonuçta insan kendini mutlu edemeden başkasını da mutlu edemiyor. Ve doğal olarak da başkasını mutlu etmeye çalışırken, ki o kendi başkasını mutlu etmesi de esasında kendi içindeki kendi mutsuzluğundan, eksiklerinden oluyor. Başkasını mutlu etmeye çalışırken o bizi yaşarken eksik yaşıyor. Bu süreçte işte insanın, hepimizin yaptığı şey, acaba insanlar ne der? Hep bir ispat, onay ihtiyacı var.
İnsanların takdirini almak, insanların düşüncelerini fazla kale almak. Tabii ki insanları dikkatle dinleyeceğiz, geri bildirim alacağız ama acaba insanlar ne der diye yaşamak, bu esasında bir tür bir zihinsel kölelik. Ne zaman ki bizler başkaları ne derden, ben ne derim, ben ne istiyorum'a geçeriz, işte o zaman bizim özgürlük alanımız başlar. Hiç kendine sordun mu güzel dostum? Acaba sen bu hayatta ne istiyorsun? Ölmeden önce yapacağın, yapmak istediğin şeyler ne? Sadece mal, mülk ya da fiziksel olan şeylerden bahsetmiyorum. Nasıl bir hayat yaşamak istersin ki öldüğün gün insanlar seni ansınlar? Hangi erdemleri, hangi veçeleri hayatında hayata geçirmiş olmak istersin? Acaba yanındaki dostlar senin için neler desinler? Seni uzaktan ya da yakından tanıyanlar senin için neler demiş olsunlar? Hangi başarıları imza atmış olmak istersin? Sadece dediğim gibi maddesel değil, zihinsel, sosyal ve ruhsal olarak. Acaba diğer tarafa gittiğinde ardında nasıl bir miras bırakmış olmak istersin? Bu ve bunun gibi açık uçlu, güçlü sorular sana seni bulundurmak için yardımcı olacaktır. İşte önemli olan şey, acaba sen ne istiyorsun? Tabii sen ne istiyorsun derken yine korku girecektir, süper ego girecektir, endişe girecektir, kaygı girecektir, öğrenilmişlikler, kalıplar girecektir. Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi özden nasıl kişilik illüzyonuna geçtiğimizi anlattım. Çocukluk izlenimlerimizin nasıl savunma mekanizmalarımıza dönüştüğünü anlattım. Çocukluk izlenimlerinin nasıl çocukluk mesajlarına dönüştüğünü anlattım. İşte bu çocukluk mesajları yakın çevremizden, ailemizden, sevdiklerimizden, bize bakım verenlerden aldığımız çocukluk mesajları da bir nevi bizlerin hayatını bugün etkiliyor. Derin bir şekilde düşündüğünde göreceksin ki annenin, babanın, sana bakım verenlerin, çevrendeki en yakın kişilerin sana erken çocukluk döneminde verdiği mesajları sen bugün hayatında farklı şekillerde yaşıyorsun. Yüzler, dekorlar değişebilir ama sen o mesajları aynı şekilde yaşıyorsun. Eğer tabii ki kendini bilme yolculuğuna çıkmazsan, bul bil ol. Önce nerede olduğunu bulman lazım. Geleceğini yeniden tasarlaman, bulman lazım. Yani bir farkındalık ile başlayacak her, her şey ki işte o bul noktasında olasın. Ondan sonra da bilip o bilme yolculuğunda inşallah olabilesin. O yüzden yine soruyorum. Acaba kendin için yaşamaya hazır mısın? Sen ne istiyorsun? Başkaları ne derden, sen ne dersin, sen ne istiyorsun'a geçmek istiyorsan bu dediklerim üzerinde düşünmeni arz ederim. Bu videomu beğendiysen lütfen beğenmeyi unutma ve eğer bundan sonrasında takipte kalmak istersen lütfen kanalıma abone ol. Sevgiyle kal güzel dostum.